Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı bakacağım. Mart ayına niyet aldım. Şu anda beni izleyen, Güneş Burcu Akrep olan, yükseleni Akrep olan, Ay Burcu Akrep olan kim varsa onun için alıyorum niyetimi. Tabii ki su falı bekleyen sevgili abonelerim var. Ee, onun dışında şu an beni ilk defa izliyor olabilirsiniz. Videomla denk gelmiş olabilirsiniz. Ee, hoş geldiniz diyorum. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizin için en güzel dileklerimi tutarak Mart ayı açılımımı yapmak istiyorum. Sizler de şu an hemen şimdi dileklerinizi tutabilirsiniz dostlarım. Sevgili akrepler. Evet, şimdi arkadaşlar niyetler tutuldu. Akrep burçları için su açılımını başlatıyorum. Şimdi yakın dönemde birdenbire bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Aniden e, kesilen bağlantılar, bir anda olan bir küslük, bir anda olan bir kavgadan dolayı etkilenmiş görünüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Zaten karşı tarafın amacı sizi birazcık böyle bu anlamda etkilemek. Arkadaşlar, kendinizi üzdürmeyin. O kadarını söyleyeceğim. Birileri sizi bile bile üzüyor. Özellikle gönül verdiğiniz bir insan da olabilir. Bile bile üzüyor ve bile bile incitip kırıyor. Ve kendinizi her şeyden çekiyorsunuz. Bu ara duygusal hayatınızdan çok etkileniyorsunuz. Duygusal hayatınızdan etkilendiğiniz için bu her şeye yansıyor. İşinize, eğitiminize, aile ilişkilerinize. Bir insana çok değer vermek bazen karşı tarafı şımartıyor arkadaşlar. Öyle olunca da sonunda zarar gören siz olabiliyorsunuz. Böyle bir dönemdesiniz, dikkatli olun. Seviyor olabilirsiniz ama fedakarlıklarınıza bakın. Şöyle bir ölçüp biçin, bir tartın. Fazlası mı var acaba? Fazla mı değer veriyorsunuz? Böyle bir süreç olacak sizin için. Şimdi bazı işlerinizin üst üste gelmesi durumu olmuş. İki, iki şey yapılması gerekiyor. İki iş yapılması gerekiyor. Yani bir şeyler çok üst üste gelmiş gibi. Çözümlenecek, çözümleyeceksiniz. Merak etmeyin. Birazcık sabırlı olmanız lazım ve çok odaklı da olmanız lazım. Hemen hemen böyle biriken işlerin çoğunu Mart ayında tamamlayacaksınız. Bir yerde bir kavga tartışma gördüm ama sizin haneniz değil de böyle bir yan hane. Bu şu demek, sizin bağlantıda olduğunuz bir ev, bir yer, haber aldığınız bir yer, Böyle bir tartışmayı duyacaksınız, haber alacaksınız. Oradan birisiyle konuşup iletişimde olacaksınız. Ee, bir şeylerin toparlanması için çabalayacaksınız. Manevi olarak biraz daha böyle kendinizi huzurlu hissetmek için bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. Çok yorgun görünüyorsunuz. Kendime döneceğim diyen akrep burcu dostlarım var. İyi hissetmek için ne gerekiyorsa yapmak isteyeceksiniz sevgili akrepler. Ee, şimdi birisinin boynu bükülmüş, üzülüyor ama ben bu üzülen kişiyle ilgili arkadaşlar yani sizi diyebilir, sen beni kırdın, üzdün, işte ben o yüzden böyleyim diyebilir. Bir insan var karşınızda da. Ee, gerekirse yani adım atmak isteyeceksiniz. Gerekirse eğer hani siz gerçekten kırdığınızı düşünüyorsanız gönül almak isteyeceksiniz. Ee, küslükler bu şekilde sona erecek gibi görünüyor. Arkadaşlar bir de e, hani böyle herkesin üstünüze geldiği bir dönem gibi de hissediyorsunuz. Ben öyle görüyorum. İşinizde çalışıyorsanız sanki böyle gitmek istemiyorsunuz. Birilerini görmek bile istemiyorsunuz artık. Biraz bunalmışsınız. Herkes üstünüze geliyor. Ya da çalışmıyorsanız zaman zaman işte görüştüğünüz insanlarla görüşmeyi kesiyorsunuz. Çünkü dediğim gibi herkes her şey üstünüze geliyor gibi hissediyorsunuz. Bazı konularda haklısınız. Bazı şüphelerinizde haklısınız. Bunlar ortaya çıkacak. Fark edeceksiniz. Yalnız e, müjdeleriniz de var, sevinçleriniz de var. Bir şeyler böyle sizi sevindirecek, sevin, mesela gördüğüm kadarıyla aniden sizi harekete geçirecek bir haber alıyorsunuz. E, harekete geçeceğiniz konu işle ilgili, maddi konularla ilgili bir konu. E, direkt bu haberden sonra harekete geçeceksiniz. N ve E isminde soy isminde olan bir kişiden geliyor haberiniz sevgili akrepler. Çözümsüz müyüm? Acaba hiçbir şeye çözüm bulamayacak mıyım diye düşünüyorsunuz ama çözümler yanı başınızda olabilir. Dikkatli bakmak gerekiyor. Mart ayında bunu fark edeceksiniz sevgili dostlarım. Bir gözyaşınızı görüyorum. Duygusallığınızı başından beri söyledim. Biraz duygusal hissediyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, aklınızda birisi vardı. Aklınızdaki kişi hani gelip gönlümü alsın, bir şeyleri toparlasın diye bekliyorsunuz. Bazılarınız için söylüyorum. E, gözünüzde yaş var. Belki toparlar diye bekliyorsunuz ama bu kişi yakın zamanda değil de birazcık daha böyle Mart'ta değil mesela. Mart'tan sonra bir dönüşü olabilir. E, o yüzden hani bütün beklentilerinizi bu kişiye bağlamamanız sizin için daha hayırlı olacaktır. Gelecek gelecek fakat e, zamanı var arkadaşlar. Çok yakın bir zaman değil.
Ee, bir şeyleri böyle hızlandırmak isteyeceksiniz. Hızlı hızlı böyle bir yazılar yazıyorsunuz. Hızlı hızlı bir kağıtlar, evraklar, bir şeyler de koşturuyorsunuz. Hani bayağıdır bekledim artık beklemeyeceğim diyorsunuz. Bu eğitim alanınızda da olabilir. Hızlandırmak isteyeceksiniz birçok konuyu. Ee, ve hani sorunlarınızı, problemlerinizi de aşacaksınız. Bazı şeyler için harekete geçmeniz gerekiyor. Bunu unutmayın sevgili akrepler. Ee, yani şöyle söyleyeyim, duygusal hissettiğiniz için beklettiğiniz tüm konuları Mart'ta artık bekletmeyeceksiniz ve e, tamamlamalar yapacaksınız işleriniz ve eğitiminizle ilgili. Sırdaş arıyorsunuz, derdinizi açacak bir sırdaş arıyorsunuz ama bu ara çevrenizde sırdaş olarak görebileceğiniz kimse yok. Bunu mutlaka e, bilerek adım atın. Belki hani konuşmak, ferahlamak, rahatlamak istiyorsunuz ama bu ara konuşabileceğiniz biri yok. E, yüzeysel söyleyin bazı şeyleri, çok fazla anlatmamaya çalışın. E, çok büyük bir dostluk, arkadaşlık var gibi görünüyor çoğunuzun hayatında ama onunla aranız ya bozuk ya biraz sıkıntılar yaşanıyor. O süreçte geçecek. E, daha sonra e, dostluğunuz, arkadaşlığınız tekrar pekişecek bir kişiyle. O zaman evet, sırlarınızı, e, sıkıntılarınızı paylaştığınız, can dostum dediğiniz insan yanınızda görünüyor. Ama ufak bir aranızda sıkıntı var sanırım. Ama bu düzelecek Mart ayının sonlarına doğru. Ve e, özellikle telefonunuza gülümseyerek baktığınızı gördüm. Bunun anlamı şu. Telefon beklediğiniz telefon, beklediğiniz mesaj, beklediğiniz ne varsa telefonla ilgili burada bir gülümsemeniz var. Bir hediye gelecekse hiç ummadığınız birisinden sürpriz bir hediye gelecek arkadaşlar. Bir de ben demiştim dediğiniz bir konu var. Yani bunu özellikle söylüyorum. Birisine karşı diyorsunuz ki ben demiştim, bak dediğim çıktı. Bu dediğiniz kişi de ailenizden birisi. Dedikleriniz çıkacak arkadaşlar. Birileri dersini alacak. Ee, ve bundan yana da aslında siz de huzur, huzur bulacaksınız. Ee, çünkü bayağı direttiğiniz, görünmesini istediğiniz gerçekler görünecek yakın dönemde. Özellikle ailenizin içerisindeki konularla ilgili bu. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma henüz abone olmayan dostlarım abone olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'dan beni takip edebilirsiniz ve bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.